<laughs> Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü devresinin dördüncü toplantı yılını açarken ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım. geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. Dış işlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır. Bundan ötürü Büyük Meclis'in ulus işlerindeki özeni ulusumuzun canlılığı gerçekten övgüyle anılmaya değer. Arkadaşlar, ülkenin ekonomik kurumunu belki kara genişletmek en önde tuttuğumuz işlerdendir. Onun için sanayi programımızı durmadan yürütmekteyiz. tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Hepsinin kurulup işletilmesi için fence, maliyece gerekenler de bulunmuştur.